Önemli, çok kıymetli sanatçılarla, çocukluğumda seslerini radyodan dinlediğim büyüklerimle birlikte türküler söyleme mutluluğunu yaşadım. T R T benim için çok önemli, çok kıymetli. T R T bir okul. Ben doğru türkü okumayı T R T'de öğrendim. Böyle güzel bir ödülü, ödüle e, <laughs> layık görülmem benim için büyük onur. E, sanata, sanatçıya verdikleri değer için Sayın Başkanım Tevfik Göksu Beyefendi'ye sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Ben aslında hiçbir zaman çok güzel <laughs> konuşmayı beceremedim. Türküler benim e, yardımcım oldu. Türkülerle ağladım. Ben hep gençlere şunu söylüyorum. Benim yaşamımdaki en büyük gücüm türkülerdi işte. Bugün türküler sayesinde ben sizin türkü severlerin karşısındayım. Onları yapanlara minnettarım. Evet, e, ben de elimden geldiğince türküleri incitmeden en doğru şekilde icra etmeye çalıştım. E, o otuz yılda da çok mutlu oldum. Yani dolu dolu bir T R T geçmişim oldu. Değer gördüm. Ee, evet, okul çok önemli ama e, biraz önce içeride e, konuşurken de Özdemir Erdoğan hocamızın da dediği gibi Binali Salman hocamızdan bahsetti. Bir çaldım dedi, hemen aldı. Evet, önce bir yetenek de gerekiyor. İşte benim yeteneğim beni sizin karşınıza getirdi. Sonsuz teşekkürler.